YouTube'da Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu 7536 kanalıma abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Bunun altına, videonun altında tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sizlere geliyor. Mahsun Mahsun Bakışına, Bayıldım güzelliğine. 14 Şubat Sevgililer Günü yazmışım. Bakın. Sarı saçını tarayım. Gözlerine hep bakayım. Seni güzel yaratana ben de gönülden kurbanım. Tatlı şirinsin. Yüzüne, lokum yanaklarına, elma yanaklarına. Mahsun Mahsun bakışına, bayıldım güzelliğine. <clears throat> Yazıyorum şiirleri, derinlerden yanıyorum. Ateşsiz yakar aşk közü. <clears throat> Biraz soğuk almışım. Balgamlar beni rahatsız ediyor. Ateşsiz yakar aşk közü. Ben yürekten seviyorum. Yazdım aşklar diyarın deryasında. Aşkın ile avunurum. Yazdım aşklar deryasında, aşkın ile avunurum. Mahsun mahsun bakışına, bayıldım güzelliğine. Masum masum bakışına, bayıldım güzelliğine. Gökçeoğlu, halk şairi, dert çileye bürünüyor. Felek ömür diyarında garip Cemal sürünüyor. Aşkıma yazı yazarım, sevdanla dile gelirim. Mahsun mahsun bakışına, bayıldım güzelliğine. Bu videomun altında abone ola tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor.